Küçük Bekçiler.
Bataklıktan nefret ederim. Oh! Ama bugün burayı seviyorum. Şimdi Wendy Winkle tahliye borusunu açıyorum.
Hey, hey, ho, ho! Bataklık kirliliğini durdurun.
Hey, hey, ho, ho!
Bataklık kirliliğini durdurun.
Yaşasın.
Ve şimdi Wendy Winkle tahliye borusunu açacak ve atıkları suya salacak.
Biraz yardım edebilir misin?
<laughs> No.
Ay, ay, hiçbir şey yapamadık Lucien.
Boşuna çaba gibi görülebilir Tony ama uzun vadede iyi hep kötüye karşı zafer kazanmıştır.
Hey! Boru patlayacak.
<laughs> Ben bir şey yapmadım Bay Winkle. Tony ve ben çitin arkasından izliyorduk.
Güzel. Bildiğiniz gibi yapın. Bu hiç hoşuma gitmedi Cramp. Hem de hiç.
Bence de efendim. Ve benim yapabileceğim bir şey varsa...
Aslına bakarsan bir grup duyarlı vatandaş bu gece fabrikada bir çevre düzenleme grubu oluşturacaklar.
Ben de orada olurum efendim.
Çok güzel baba. Belki sana madalya verirler.
Kötü birini nasıl silahlandırırız? Aranızda gönüllü var mı? Cramp, buraya gel lütfen. Bir suçlu gibi davran. Ne kadar kolay oldu gördünüz mü? Pekala, şimdi hepiniz üniformalarınızı alın.
Buna üniforma mı diyorsunuz? Bunlar işçi giysileri.
Susar mısın Wayne?
Fenerlerinizi ve çift çıkışlı acil radyo vericinizi de alın.
Ama bu bir oyuncak.
Borcunuz toplam olarak $200.
Acaba bal kabaklarını kimler attı Lucien?
Evet, çok cesur bir grup olmalı. Belki de yeraltı balkabaklarıdırlar veya benzeri bir grup. Belki de biz de onlara katılmalıyız. Aranıyor. Yeraltı balkabakları hakkında bilgisi olanlar lütfen bana yaz. Aa!
Bunu bir uyarı olarak kabul et. Provokatör.
Siz de kim oluyorsunuz?
Bizler küçük bekçileriz. Sabun Şehri Çevre Gözetleme Grubu'nun 12 numaralı alt grubuyuz.
Pekala bekçiler. Bu hanım evladını provokatörlerle nasıl ilgilendiğimizi gösterelim bakalım.
Anne, baba!
Aa, sağ ol canım.
Gözetleme nasıl gidiyor adamım?
Aa, sorun yok efendim.
Mükemmel. Sorun çıkarsa sana öğrettiğim numaraları kullan. Rollins?
Evet. Bir geri dönüşüm broşürü. Başım fena halde dertte provokatör. Oyuncakları alın çocuklar.
Hayır! Ah! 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 Anne, Wayne ve yandaşları odamı yağmaladılar ve oyuncaklarımı çaldılar.
O sabun şehri için bir tehdit unsuru.
Wayne, o senin kardeşin.
Öyle mi? Yoksa bir yeraltı bal kabağı mı? Şuna baksanıza.
Ne yazıyor orada? Bataklık bölgesini endüstriyel atık zehirlerinden koruyalım. Olamaz.
O endüstriyel fabrika bizim soframızdaki yemeğin kaynağı Lucien, anladın mı?
Bir şüpheli suç işlemek üzere yola çıktı. Yakalayalım. <laughs>
Aa!
Pekala, nedir bu? Ya bizim beynimizi yıkamak üzere buldukları bir tür tuzaksa? Hı. Hayır, sadece lollipopmuş.
Bu da ne demek oluyor?
Aa, merhaba Bayan Hisi. Biz sadece bu binanın şüpheli aktivitelerden temizlendiğini ve korunduğunu vurgulamaya çalışıyorduk. Hadi bekçiler, buradaki işimiz bitti.
Sen oradaki ellerini kaldır ve yüzünü göster.
Oh, sakin olun Bay Cramp. İyi geceler dileden. Eve dönüyorsun.
Suçlular Den cevap ver. Wayne, ne yapıyorsun?
Sen neden hala buradasın ki?
Hı?
Bu çöplüğe kadar bir suçluyu kovaladık. Hadi gel, sen de bize yardım et.
Ne? Emin misiniz ha?
Onu siz yakalarsanız kahraman olursunuz.
Hala daha yeraltı balkabaklarından hiçbir haber çıkmadı. Hiç anlamıyorum. Bill, sen buraya nasıl çıktın? Bill! Aa!
Beni mi çağırdın?
Benim solucanlarıma ne yaptın?
Özür dilerim provokatör ama onları düşman hatlarına haber sızdırmak için kullanabilirdin. Değil mi?
Bu iş artık hemen durmalı Wayne! Hemen! Bu çılgınlığa son vermenin tek yolu gerçek yeraltı balkabaklarının kimler olduğunu bulmak ve onları kamuya açıklamak Tony. Balkabakları o yönden gelmişti.
Ama ben yeraltı balkabaklarının bizim tarafta olduklarını sanıyordum.
Ben yeraltı balkabaklarının varlığına artık inanmıyorum.
Orada hayvan dışkıları var Lucien. Sen bu işten hoşlanmazsın. Vay canına.
Kim o? Sen misin anne?
Hayır Joe, ben anne değilim. Senin buralarda bu yakınlarda şüpheli birilerini gördün mü acaba?
Sadece Wayne geldi.
Wayne. Tabii ya, başından beri bunu anlamalıydım. Oh. Benim eve git ve Wayne'i orada tutmaya çalış Tony.
Bekle Lucien, nereye gidiyorsun?
Balkabağıyla ilgili birini göreceğim.
Bu hamlenin adı bacak arası kafa kırmadır. Ay ya.
Ay.
Merhaba baba. Wayne bize güreşmeyi öğretiyordu.
İşte size balkabağı atan suçlu. O yaptı. Onun mancınığını da hurdalıkta gördüm.
Ha?
Wayne! Ama baba, o muhtemelen bal kabaklarını protestoculara karşı atıyordu. Bu yüzden bence o ödüllendirilmeli.
Ben mi?
Evet tabii, bir ödül.
Ne?
Bu genç adam bilinmeyen düşmana karşı dimdik ayakta durdu. Sabun şehri onunla gurur duymalı. Ve kendi yaş grubu arasında gördüğüm en iyi güreşçi. <laughs> Ama benim kadar değil.
Ne yapıyorsunuz?
Senin ödülün bu evlat. Sabun şehrinin en büyük güreşçisiyle güreşme şansı.
Aa! Aa! Ay!
Sana hep söylüyorum.
Ay!
İyi kötüye karşı her zaman zafer kazanmıştır.
Aa!
Ama Bay Winkle da iyi biri değil, değil mi?
Peki o zaman kötü kötüye karşı diyelim. Anlasana işte.